Evet arkadaşlar, Bahar teyzemgil hastaneye gitti. Ben de onlara sürpriz olsun diye menemen yapacağım. Ve geldikleri zaman da güzel afiyetle yiyecekler. Evet, biberlerimi yıkadım. Doğramaya geçiyoruz. Bir saniye. Tamam, aldım. Evet. Ben biberlerimi doğrayayım, geliyorum. Evet, iki tane biberim kaldı arkadaşlar. Onları da hızlı bir şekilde doğruyoruz. Normalde benim bıçağım vardı arkadaşlar, onu bulamadım ya. Şu ufak bıçakla yapıyorum dedim ben. Evet. Şimdi bu arkadaşları doğradık. Ve şimdi dom dom domates, tatlı domatesler. Evet, ben bunları soyuyorum, hemen geliyorum. Evet, bu arkadaşları doğradım, soydum ve geçiyorum. Evet arkadaşlar, domateslerimizi doğradık. Soydum yani. Şimdi geçiyoruz. Bunu böyle kestik. Çok basit. O biçim. Tanju'nun özel menemeni arkadaş bu. Tanju'nun özel menemeni. Vallahi elimin lezzeti çok güzeldir.
Bıçak kesmiyor arkadaşlar. Hı? Öteki bıçak iyi kesiyordu ya. Bunları tutturmam lazım benim. Bahar teyzem nasıl yemek yapıyor bu bıçaklarla? Yok canım. İnsanın bıçağı güzel olması lazım ki lezzeti güzel olması lazım. Miau. Bakalım bizimkiler sevecek mi? Veya kaldırıp dökecekler mi? <laughs> Hepsine alayım. <laughs> Evet, domateslerimizi doğradık. Evet arkadaşlar, tüpümüzü yaktık. Bunu Antalya'dan getirdiğimiz özel tereyağı. Bunu böyle kesiyoruz. Hiç korkmayın arkadaşlar, kesin. Bundan zarar gelmez size. Hop, çok güzel bir atlayış. Çayımız doldu. Oo. Bizimkilere hazırlık. Evet, bu yağ biraz az geldi. Biraz daha atalım. Bahar teyzem beni öldürecek. Aslında çok güzel yapıyorum ben yemeği arkadaşlar. Vallahi bak. Elimin lezzetini herkes beğeniyor, bilmiyorum da.
Biraz kısıyoruz. Şimdi tahta kaşıklarımız nerede acaba? Evet, buldum. Domates niye gelmiş buraya? Kardeş ne işin var burada? Bu arkadaşları böyle çok güzel durmuyor mu? Şuna bak. Şuna bak. Benim özel tarifim arkadaşlar bu. İçinde hiçbir şey yok. Anam babam da mahçıydı be. Şov. Bu dirilik gidecek arkadaşlar. Bu diri diri duruyor. Diri diri olmayacak bu. Evet arkadaşlar. Biberlerim öldü. Arkadaşlar öldü. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Mükemmel. Çok güzel bir atlayış. Burada burada kaynasın. Mükemmel. Evet arkadaşlar, menemenimiz hazır. Bizimkiler geldikten sonra da yumurtalar kıracağız. Görüşmek üzere. Abi şu cızırdama beni bitiriyor ya. Arkadaşlar burada pişiyor. Evet arkadaşlar, yumurtaları kırıyoruz. Ha şöyle. dört ve Bahar teyzemgil de geldi. beş. Ve bunu ne yapıyoruz? İlk önce karıştırıyoruz. Kıvama gelecek arkadaşlar. Evet. Bahar teyzemgili bekledim. İşte biraz şöyle. Evet. Ben şunu götüreyim getireyim arkadaşlar hemen.
Kayıttayız. Hoş geldiniz. Nasıl geçti?
İyi geçti, nasıl geçsin Tanju?
Ekmek getirdiniz mi?
Ekmek getirmedik. Cengiz almış ekmeği.
Ufak bir pide. Evet. Tüpün altını kısıyoruz. Ve biraz tuz atıyoruz.
Bize sürpriz mi yaptın Tanju?
Evet. Tuzu attıktan sonra yavaşça şöyle döküyoruz.
Çalkala.
Yavaş yavaş olacak.
Tanju e, cıvıt, böyle cıvıt geçsin, tamam mı?
Çok güzel oldu.
Vallahi mı?
Evet, bir ufak bir ekmek getirsene.
Kolay gelsin. Tüp yanıyor şurası.
Neler yaptım neler.
Vallahi.
Evet, size sürprizim var ve çekim yaptım.
Çok güzel. Al bakalım. Orada tadımını yap. Altını kapat artık, yeter.
Bakalım şöyle ekmeğe banacaksın arkadaşlar şöyle.
Oh mis gibi.
Oo.
Eline sağlık. Çok güzel görünüyor.
Çok güzel bir atlayış. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yaptık. Çok güzel menemen menemen, ben bu işi bilemem. Baharın ev yemeklerinden herkese sevgiler saygılar. Görüşmek üzere.